Evet, yani insanların faydalarına yönelik bir proje de olabilir bu. Destekleyecek, faydalanabilecek insanlar. O nedenle de tutabilecek bir proje diyebilirim. Artık yani iş yerinizde mi, kendiniz işte hayal gücünüzle mi yaratacaksınız? Bir şekilde bir yapacağınız bir işten kaynaklı güzel para kazançları beklemediğiniz kadar güzel kazançlar elde edebilirsiniz. İş konularında da iyi gidiyorsunuz, şanslısınız. Yapacağınız projede de başarılar gözüküyor. Evet, boğa burçları siz de anlattık. Geldik şimdi İkizler Burcu'na. Evet, İkizler Burcu da İkizler Burcu kendi işte çevresiyle alakalı, yakınlarıyla ilgili konuşmalarla, buluşmalarla ilgilenecekler. Şimdi Merkür de Koç'ta, zihin de aktif. Bir de Jüpiter'le şans noktası da 3. evde. Daha böyle zihin aktif olacak, konuşmalar <clears throat> pardon, daha böyle bilinçli, istekli, yani zehir gibi bir akıl diyebiliriz yani buna. Güzel çalışacak. Eğer bazı konularda adımlar atmak isterseniz de bunlarla ilgili güzel gelişmeler de olabilir. Çünkü akıl çalıştığında daha güzel, bir de hayal gücü de eklenirse buna daha güzel atılımlar yapılabilir ya da arkadaş çevresine <clears throat> pardon, uyarlarsak arkadaşlarınızla, ikili ilişkilerinizde, işte sözlerinizde, konuşmalarınızda karşı cinsi etkileyebilirsiniz. Daha güzel dönüşler alabilirsiniz bu konularda, ikili ilişkilerde. Bu da işte çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz ilgili de olabilir. Bunlarla ilgili de görüşmeleriniz, konuşmalarınız yakın zamanda olabilir bunlar. Şans noktası da zaten ikizlerde 19 derece, Jüpiter'de 12 derece ikizlerde. Üçüncü evde de biraz gözüküyor. Bir ayağı üçüncü evde, bir ayağı ikinci evde. Yani demek oluyor ki parayla ilgili de bazı işte istekleriniz ya da işte oluşumlarınız varsa bunlarla ilgili de şanslı olabilirsiniz. Gitgeller yapılabilir, görüşmeler olabilir. Belki bir konu hakkındadır bu. Bunlarla ilgili de güzel konuşmalar, programlar da yapabilirsiniz. Geldik yengeç burçlarına. Yengeç burçları da ev, aile konularıyla ilgili. Mars yengeçte biliyorsunuz 17 derece. Daha önce retrodaydı. Şimdi yengeç burcunda. Bu 12. evde de 120'lik açımız var. Burada büyüklerle ilgili sorunlar olabilir. Bunu tabii duygusal bilinçaltı blokajları sebebiyle de engeller hissedilmiş olabilir bu büyük kişilerden. Belki patrondur, belki eştir, belki babadır. Yani bu işte hayallerinize ve arzularınıza engel konulmuş olabilir. Artık bunlarla alakalı <clears throat> kendinizi tabii kısıtlanmış da hissedebilirsiniz. Ama bu süreç artık sizin şifa çalışmalarıyla bunları artık zamanla atlatabileceğinizi gösteriyor. Yani ruhsal olarak, bilinçaltı olarak kendinizi çalıştırırsanız, işte biliyorsunuz birçok yöntemi var. Bunlarla ilgili şifalanmaya geçebilirsiniz. Güzel, bence güzel gelişmeler var. Ailede köklerle ilgili belki de işte köklerle ilgili engellenmişlikler, kısıtlanmışlıklar, hayallerinizi gerçekleştirememe gibi konularla ilgili bu şeyi şifalanarak atlatacaksınız diyebilirim. Güzel de 120'lik açı var. Evet, aslanlara geliyoruz. Aslanlarda siz de biraz artık kendinizi bir inzivaya çekiyorsunuz. Bazı işte kendinizle alakalı içinize dönme, ondan sonra bununla ilgili duygularınızla ilgili, belki de rüyalarınızla ilgili farkındalıklar kazanma yolunda olacaksınız. Hayallerinizle ilgili adımlar atabilirsiniz. Bunda da arkadaş çevresinden destekler alabilirsiniz. Hayallerinizle alakalı adımlar atmak için çevrenizden, arkadaşlarınızdan destekler alınabilir. Şu anda işte düşündüğünüz bir iş varsa, bir konu varsa bunlarla ilgili size güzel gelişmeler, iş konusu olabilir bu. Belki daha önce çalıştığınız bir işle alakalı yine gündem olabilir. Bununla ilgili haber gelebilir size. Tabii ki şimdi bunlar balıkta, Stelyum 12. evde. Biraz tabii hayallerinizle ilgili engellemeler, kısıtlanmalar, sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ama artık hayallerinizi hayata geçirme evresine de geliyorsunuz. Çünkü burada işte bilinçaltında düşünüp, tartıp, hayallerinizi oluşturarak bunları gerçeğe dönüştürmek aslında elinizde. Bunun için de çevrenizden fayda görebilirsiniz. Aslan burçları, yükselenlerden tabii anlatıyoruz. Geldik Başak burçlarına. Başak burçları da iş konusuyla alakalı evet zorlanmalar yaşıyorlar. Bunun için biraz iç çalışmalar, ruhsal çalışmalar yapılabilir. Kendini hani dengeye koyma anlamında. Bunlarla alakalı içsel çalışmalar fayda edecek gözüküyor. Evet, içsel çatışmalar yaşıyor olabilirsiniz. İşte hem kendi aklınız ya da içsel duygularınız arasında hani ben böyle yapıyorum, doğru yapıyorum aslında ama neden hani olmuyor gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ama tabii her şeyin bir zamanı vardır. Hani eskiden eskiler derdi ya işte zamansız kuş uçmaz. Gerçekten de öyle. Her şeyin bir zamanı ve vakti vardır. Burada işte biz de olabilirliklerden bahsediyoruz. Burada tabii iş konularıyla ilgili biraz sıkıntılı bir dönemden geçtiğinizi gösteriyor. Ama Belki de işinizle alakalı bir değişim söz konusu. Belki başka bir sektöre dönüş olabilir. Bununla ilgili de çevrenizden destekler olabilir. Hayalinizi gerçekleştirmek için çevrenizden, arkadaşlarınızdan yardım ya da destekler alabilirsiniz. Tabii bu dönemde biraz içsel çalışmalar, ruhsal şifalanmalar da mevzu bahis. Bunlarla ilgili de çalışmalar yapıyorsanız da faydalı olacağını düşünüyorum. Biliyorsunuz ben diğer videolarımda burçlar anlatırken burçları ritüeller de paylaştım ama çok <laughs> herhalde beğenilmedi mi bilmiyorum ama sanki hani beğeni şeyine göre ben bakıyorum ama belki de çok kişiye ulaşmıyor, o da olabilir. Güzel ritüeller de verdim. Onlara da bakabilirsiniz. İsterseniz onları da uygulamaya geçirebilirsiniz. Güzel ritüeller de paylaştım. Her burç için ayrı ayrı. Evet, geldik terazi burçlarına. Terazilerde biraz sosyal çevreyle başları biraz sıkıntılı diyebilirim. İşte konuşmalar, sosyal çevre, arkadaşlarla alakalı bazı konuşmalar, işte tutarsızlıklar, yanlış anlaşılmalar, aldatılmalar, dedikodular gibi konularla bu hafta biraz onlarla meşgul olacaksınız gibi. Belki de sosyal çevrenizi değiştirmeniz daha faydalı olabilir sizler için. Biraz çünkü sosyal çevrede de agresyon mevcut olabilir. Size karşı hani belki kızgın insanlar olabilir ya da anlaşamadığınız diyelim, kızgın değil de anlaşamadığınız insanlar çevrenizde olabilir. Belki o çevreyi değiştirmeniz sizin için daha faydalı olabilir bence. Çünkü her insanın biliyorsunuz seveni de olur, sevmeyeni de olur. Kıskananı da olur, kıskanmayanı da olur. Bilemezsin yani, yüzünüze gülüyorlar. Arkanızdan hiç ummadığınız insanlardan laf da duymanız olası. Tabii ki burada bu da sizi üzüyor. O nedenle de ne yapmanız lazım? Ya çevrenizi değiştireceksiniz ya da o çevrede bulunmak zorundaysanız daha dikkatli olmanızda fayda var diyelim. Çünkü 7. evde burada gözüküyor. Hem akreple de paylaşılıyor bu ev. Burada biraz tabii Sosyal çevrenin de sivri dilli olması mevzu bahis. Buna da tabii dikkat etmek önemli. Diğer taraftan ne diyebiliriz? Plüto da çünkü 11. evde, Kova'da burada. Ya da belki şimdi şöyle bir şey de var. Ya siz size böyle davranılıyor ya da siz davranıyorsunuzdur bu şekilde. O yüzden de anlaşamıyor olabilirsiniz çevrenizle. Ama değiştirirseniz, eğer sizden kaynaklı değilse çevrenizdeki kişileri değiştirirseniz belki yeni arkadaşlar edinme konularına eğilebilirsiniz diyelim terazi burçları. Geldik yay burçlarına. Yay burçları da sizler de işte yüksek öğrenim konuları gündeminizde olabilir. Belki işte dershaneydi, çalışmalarda, eğitimlerde gibi konular gündeminizde olabilir. Ya da bunlarla ilgili biraz sıkışmış olabilirsiniz. Ya da işte mahkemelerle alakalı belki bir durumunuz olabilir. Bunlarla ilgili belki işte evrak konuları, bunları koşturuyor olabilirsiniz. Ya da işte hastane konularınız gündeminizdedir. Belki de bir yere gitmeniz gerekir. Belki bir hasta ziyareti olabilir ya da bir tanıdık ziyareti olabilir. Bunlarla ilgili durumlarınız söz konusu. Belki davalarınız vardır, bunlarla ilgilenebilirsiniz. Mahkemeleriniz vardır, bunlarla işte ilgili evraklar, belki bu konularla ilgili biraz sıkıntılı durumlarınız da olabilir yay burçları. Bir müddet bu şekilde olabilir. Evet, bazı böyle bağımlılıklarla ilgili problemler yaşayanlarınız olabilir. İşte sigaraydı, biliyorsunuz yemek de öyle, yeme alışkanlıkları. Ondan sonra işte kullanım, alkol gibi şeyler de bağımlılıklarla da ilgili biraz sıkıntı durumlarda yaşayan arkadaşlar olabilir. Bunlarla ilgili ruhsal çalışmalar yapılabilir ya da tedavi konularına girilebilir. Mesela işte kilo ile ilgili problemler varsa ki benim kilo ile ilgili yıllardır işte Kilo diyetisyene gidiliyor, kilo veriliyor, tekrar kilo alınıyor falan, bu şekilde yıllardır böyle gidiyor. Ondan sonra işte sizin de belki hani bu süreci artık tam karar verip bu konuyu mesela artık sağlıklı bir şekilde, bilinçli bir şekilde kilo verme olabilir. İşte bir doktor, hastane gibi ya da işte ruhsal çalışmalara girme gibi konularla da ilgilenebilirsiniz. İşte bağımlılıklarla ilgili. Evet, geldik Oğlak burçlarına. Sizler de kariyer konularıyla ilgileneceksiniz. Sizler de artık kariyer alanında biraz durup düşünmeniz gerekiyor. Biraz bu duygusal konular, yani kendi içinizde geçirdiğiniz bazı çatışmalarla alakalı bir duraksama belki yaşayacaksınız. Belki bir kendinizi bu duygu konularıyla alakalı bir içinizden serbest çıkarmaya çalışmanız, belki bu konularla alakalı bir yardım, destek almanız da olası. Çünkü Oğlak burçları tabiatları gereği biraz böyle mesafeli, soğuk durabilen insanlar, bir de çok çalışkan insanlar. Yani bu artık hani çalış çalış nereye kadar denir ya, biraz da artık duygulara öncelik vereceğinizi söyleyebilirim burada. Zaten Kuzey Ay düğümünde Balık'ta 12. evde, yani ruhsal şifalanmalar, bu konuyla alakalı kendinizi geliştirmelere yönelebilirsiniz. Kendi iç şifanız için size gerekli diyebilirim. Artık yani bu normalde dıştan soğuk dursanız da tabii ki işten, genelde bu tip insanlar işten yumuşak insanlardır. Siz de artık bunu açığa çıkarmak isteyeceksiniz. Belki de aile bireylerinize gösteremediğiniz o sevgiyi, şefkati işte bu dönemlerde artık yavaş yavaş açığa çıkartarak sevginizi gösterebilirsiniz. Çünkü gezegenler bu yönde sizi yönlendirebilir, etkileyebilir. Hayalinizde de zaten iç sesiniz de bunu söyleyecek size. Bu şekilde yönlendirmeler olacak. Ruhsal, duygusal, inansal Şifalanmalar, kendinizi bu yönde geliştirebilirsiniz. Şifalanma çalışmaları da yapabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Geldik Kova burçlarına. Kova burçları da ikili ilişkilerinizde biraz sıkıntılı dönem yaşıyor olabilirsiniz. Belki bunu değiştirmek için yeni bir plan yapabilirsiniz. Belki çevrenizden destek de alabilirsiniz. Yani bildiğiniz üzere zaten Ramazan ayındayız. Duygusal, ruhsal şifa çalışmalarına uygun bir zaman dilimi diyebilirim. Zaten su yoğunluğu var, balık yoğunluğu çok biliyorsunuz. Balıkta su elementi olduğu için bu konularla alakalı aslında çalışmalar, ritüeller, dualar, meditasyonlar, namazlar bunlar için çok uygun zamanlar. Sizler de yani hani hiçbir şey yapamazsan dua etme ritüeli bile, yani o da güzel bir sizi rahatlatacak bir yöntem olabilir. Biliyorsunuz hani eskiler söyler ya işte kiminin namazı kiminin niyazı diye. Yani elinizden ne geliyorsa kendinizi bu tür şifalanma olaylarına yönlendirirseniz bu sıkıntılarla alakalı en azından kendinizi rahatlatabilirsiniz. Çünkü bu ikili ilişkilerde biraz sizi üzen konular da yaşamış olabilirsiniz. Belki sevgiyle alakalı, belki partnerinizle ilgili ya da belki çocuklarınızla alakalı, çocuğunuzla ilgili konularla biraz sıkıntı duymuş olabilirsiniz ama her şeyin tabii ki bir yöntemi var, bir durumu vardır. Buna yönelik ya da işte hem dini, ruhsal ritüeller yapılabilir, hem işte dediğim gibi gerekli mesela işte kiloysa diyetisyene gidiliyor ya da işte ruhsal çalışmalar gibi konulara da eğilebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu konuyla alakalı da destekler de alabilirsiniz.
Kova burçları. Evet, geldik balık burçlarına. Balık burcunda güzel böyle toplaşmışlar. <laughs> Güneş, Satürn, Kuzey Ay düğümü, Neptün hepsi balık burcunda. Hem sosyal çevre hem işte parayla ilgili, kendinizle ilgili güzel gelişmelerin beklentisi içerisindesiniz. Hem ruhani hem şifa bekliyorsunuz. Belki ruhsal, belki bedensel ama desteklenen bir şifa olayında hani kendinizi şifalandırmak belki dini konulara daha çok bu ay eğilmiş olabilirsiniz. Kendinizi şifalandırmak isteyebilirsiniz. Bu konularla ilgili işte nasıl diyelim, belki bir şifa ritüeli yapabilirsiniz ya da işte dediğim gibi meditasyonlar gibi, ruhsal çalışmalar gibi bu konulara daha çok eğileceksiniz. Yani 12. evde sizin işleyeceğiniz konular içsel olarak çalışmalar size iyi gelecektir diye söyleyebilirim. Günlük rutinlerinizde de yapabilirsiniz. İşinizle alakalı, ondan sonra çevrenizle ilgili belki yeni bir projelendirmeler yapacaksınız. Bunlarla ilgili de destekler alabilirsiniz. Güzel gelişmeleriniz olabilir. Hayalinizi belki spiritüel bir insan olma yolundasınız. Bunları gerçekleştirebilirsiniz. Tabii günlük konularınızla alakalı belki biraz engeller olabilir. Bunu da zamanla vaktinizi, saatinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Eğer ritüel çalışmaları yapıyorsanız ya da spiritüel insan olma yolundaysanız. Yani bunu programlayabilirsiniz. Ya da işte hem ruhsal hem bedensel şifalanmak yolunda ilerliyor olabilirsiniz sevgili balık burçları. Evet arkadaşlar, haftalık burç yorumlarınızı anlattım. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.